Kirpi kafasını bardağa sokunca.
Arkadaşlar normalde kirpiler arılarımızın düşmanıdır. Dolayısıyla bizimle de arası iyi değildir. Ancak durum bu sefer başka. Kirpiler genelde gece avlanırlar ve börtü böcek ya da ölmüş küçük hayvanların leşleriyle beslenirler. Karıncalar kutu içerisindeki kalıntıları yemek için içine girmişler ve orada ölmüşler. Ardından da kirpi kafasını kutu içine sokmuş karınca yemek için ama takılıp kalmış, çıkartamıyor.
Hayatımda gördüğüm en ilginç kirpi.
Bakın. Kutudan dolayı güneşi göremiyor ve etrafı loş olarak algılıyor, dolaşıp duruyor. Tabii çaresiz. Eğer fark etmeseydik bu şekilde aç susuz kalıp ölebilirdi ya da bir aracın altında kalıp ezilme riski vardı arkadaşlar. Plastik kutu önce karıncaların ölümüne neden olmuş,
Keçi kafasını plastik şişeye sokmuş. Çıkaramıyor.
ardından da kirpimizin başına bela olmuş. Önemsemeden çevreye attığımız birçok ambalaj ya da zirai ilaç kutusu sayısız hayvanın ölümüne neden olabiliyor. Atık malzemeler tabiatta çözülebilir nitelikte olsa dahi birçok canlı için ölümcül bir tuzağa dönüşebiliyor.
He.
Lan belki de kaç gündür öyle yazdık. Aç, açtır lan.
Vay anam vay.
Çıkamıyor ki. Çıkmıyor.
Dur bir eldiven giyeyim de ben onu tutayım bari lan.
Eldiven ne yapacaksın? Ha gel plastikten tut.
Aman Allah.
Ne varmış onun içinde?
Karınca varmış. Bunun içerisinde karıncalar varmış. Bak.
Karınca yemeğe mi gelmiş?
Ha, bu içindeki karıncaları yemek için kafasını sokunca bir daha çıkaramamış.
Tikenler şu kertiğin içine geçmiş, geri çıkmamış.
Hmm.
Kurtarma işlemi daha profesyonel ve acısız olabilirdi ama neyse ki kirpimizi
Abdurrahman bunu şurada bizim kermanın altına falan bir yere koyuverelim de.
Evet.
kurtardık.
Burada vasıta.